Merhaba arkadaşlar. H T M L dersleri eğitim serimizin sekizinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde H T M L çizgi etiketi hakkında bilgi vereceğiz. H T M L çizgi etiketi web sitelerine yatay çizgi eklemek için kullanılan etikettir. H R etiketi kullanılmaktadır. Bu etiket kapatmaya gerek yoktur. Kısaca kullanım şeklini gösterelim ve bunlar hakkında bilgi verelim. Şablonumuzu açalım. Sağ tuş, birlikte aç, Visual Studio Code ile açıyoruz. İsterseniz not defteri ile de açıp yazabilirsiniz. Bilgisayarınızda Visual Studio Code kurulu ise Visual Studio Code kullanarak yazma işlemi yapın. Kodlarımızı açıyoruz. Eğer bu şablon şeklinde kodlarımızı yazmadıysanız, yani önceki dersimizde bu kodu yazıp, e, sürekli olarak kullanmadıysanız bu kodu videoyu durdurup yazıp dersimize devam edin arkadaşlar. Şimdi çizgi etiketini belirlemek için H R, Horizontal Rules kelimelerinin baş harflerinden gelmektedir. H R etiketi tek başına kullanılabildiği gibi kendine ait bazı parametreleri de bulunmaktadır. H R etiketini bir kere kullanalım ve parametreleri hakkında bilgi verelim. Bir adet paragraf oluşturalım. Paragraf metin ya da paragraf bir diyelim. Paragraf bir diyelim. Bir paragraf daha oluşturalım. P paragraf iki. Visual Studio Code kullandığınızda otomatik olarak etiketleri kapatmakta. Eğer Visual Studio Code kullanmazsanız kendiniz küçüktür slash p şeklinde kapatmamı, kapatmanız gerekmekte. Şimdi paragraf etiketinin kaydedelim. Yani, e, bu şekilde çizgi etiketini anlatacağımız sayfayı kaydedelim. File, Save as diyelim. Farklı bir sayfa olarak. Çizgi diyelim. Etiketi yazalım hatta. Kaydet diyerek kaydedelim. Eğer not defterinde yazıyorsanız file save as çizgi etiketi nokta H T M L yazmanız gerekmekte. Visual Studio'da da yazıp eğer kayıt türü H T M L değilse bu şekilde sonuna nokta H T M L yazmanız ve kaydetmeniz gerekmekte. Zaten aynısı var. Çizgi etiketi H T M L. Başlık olarak da çizgi etiketi kullanım yazalım. Title'a. C T R L S diyelim ve çalıştıralım.
Şimdi paragraf bir, paragraf iki ekleme işlemini yaptık. Biz paragraf bir ile paragraf iki arasına bir yatay çizgi eklemek istersek küçüktür, H R büyüktür etiketini kullanmamız gerekmekte. H etiketi kapatmaya gerek yok. B R etiketi gibi H R etiketi de kapatma ihtiyacı duymaz. Pardon. C T R L Z yapalım. H R etiketini yazdık. C T R L S dediğimizde kaydetme işlemi yaptık. Ve tekrar çalıştıralım. Hemen yanına gelsin. Şuradaki farkı görelim. Bir yatay çizgi ayı çizgi ekledi ve iki paragrafı birbirinden ayırma işlemi yaptı. H R etiketi bu şekilde kullanılmakta. Başka bir H R etiketi eklemek isterseniz paragraf ikinin altına hemen sonuna gelip H R diyerek ekleyebilirsiniz. F beş dediğimizde bir çizgi daha ekleme işlemi yaptı. H R etiketine ait, yani yatay çizgi etiketine ait bazı parametreler bulunmakta. Bunlar boyutu, yani kalınlığı, çizginin kalınlığı, genişliği ve konumu. Şimdi kalınlığını belirlemek için size parametresi kullanılmakta. Buradan bu örnek üzerinden devam edelim. H R etiketinin yanına geliyoruz ve bir boşluk bırakarak size diyoruz ve çizgimizin kalınlığını belirliyoruz. beş yazdığımızda çizgimizin kalınlığı beş oluyor. Bakın şuradaki çizgi pek belli olmadı ama şurayı on beş yapalım. C T R L S diyelim. F beş dediğimizde şuradaki çizginin kalınlığı gerçekleşti. Yani şurada. Siz çizginin genişliğini belirlemek isterseniz width parametresi kullanılmakta. Size parametresiyle boyutunu, yani kalınlığını belirliyoruz. Width parametresiyle genişliğini belirlemekteyiz. Yani kaç piksel olacağını veya yüzde yüz mü olacağını belirlemek için width parametresi kullanılmakta. Width, width şeklinde yazılır. Eşittir. Tırnak içinde beş yüz yazarsanız beş yüz piksel şeklinde belirlenmiş olur. F beş dediğimizde çizgimizin boyutu beş yüz piksel olma işlemi yaptı. Çizgimizin genişliğini de belirledik. Diğer parametremiz çizgimizin hangi konumda olacağını belirlemek için kullanılan align parametresidir. Bu parametre ile çizgimizin hangi konumda olacağını, sağda mı, solda mı, ortada mı olacağını belirlemek için kullanılmakta. Çizgimize herhangi bir parametre vermeden direkt ortada olma işlemi yaptı. Ha, bir de e, çizgimizi yüzde yüz genişlikte zaten H R olarak eklediğimizde yüzde yüz olarak genişlikte olma işlemi yapıyor.
Ama yüzde yüz nasıl yaparım derseniz yüz yazıp sonuna yüzde işareti eklerseniz yüzde yüz olma işlemi yapar. Yani sayfa boyutunu kaplar. Tekrar biz beş yüz piksel yapalım ve konumunu belirleme işlemi yapalım. Yani sağda mı, solda mı, ortada mı olmasını nasıl yaparız? İlk olarak belli bir e, boyut vermeniz gerekmekte. Çünkü H R etiketi sayfayı tamamen kapladığı için sağda, solda, ortada olmasını göremezsiniz. Width ile genişliğini belirlememiz gerekmekte. Buradan align diyoruz. Eşittir tırnak içinde right diyerek sağda olmasını sağlayabiliriz. F beş diyelim ve çizgimiz sağa geldi. Daha sonra left dersek C T R L S diyerek F beş dediğimizde sola gelme işlemi yaptı. Center yani center dersek, daha doğrusu hiçbir şey demesek de ortaya gelme işlemi yapıyor. F beş dedik, ortaya gelme işlemi yaptı. H T M L çizgi etiketi isimli dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. İyi günler.